Merhaba bulmaca severler. Ben Akıl ve Zeka Oyunları kitabın yazarı Gökhan Uçak. Sizlere Sudoku'nun mantığını kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hadi buyurun hemen başlayalım. dört çarpı dört, beş çarpı beş, altı çarpı altı gibi çeşitli türlerimiz vardır. Hatta bununla birlikte sekiz çarpı sekiz, dokuz çarpı dokuz da bunlara dahil edebiliriz. Bu tarz çeşitli oyunlarımız da vardır. E, farklılık nedir arkadaşlar? Farklılık sadece sayıların artmasıdır. dört çarpı dörtte birden dörde kadar olan sayıları kullanıyoruz. beş çarpı beşte birden beşe kadar, altı çarpı altıda da birden altıya kadar olan sayıları kullanıyoruz. dokuz çarpı dokuzda da birden dokuza kadar olan sayıları kullanıyoruz. Kurallarımızın hepsinde aynı şekilde geçerli, sadece sayılarımız artmaktadır. Kurallara geçmeden önce size e, belirtmem gereken üç tane kavramımız var. Sütun, satır ve bölge. Bunları iyi öğrenmemiz lazım. Hemen başlayalım. Ee, şunları bir silelim. Hemen başlayalım. Bakın satır dediğim kısım şurası. Bakın burası satır. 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 Bunlar satır. Yatay doğrudaki kısma biz satır diyoruz. Bunlar satır. Hemen silelim. Ee, hatta hepsini silelim. Sütun nedir? Sütun da dikey kısımlara. Şu dikey kısımlara bakın. Şu dikey kısımlara sütun diyoruz. Satır ve sütun bizim için önemli. Sonra bu satır ve sütundan sonra diğer önemli özelliğimiz ne? Bölge. Bakın şu kalın çizgilerin arasında kalan kısımlarda biz bölge diyoruz. Bakın bu birinci bölge, ikinci bölge, bakın şurası üçüncü bölge, şu kısımda dördüncü bölge. Bu dört çarpı dört olduğu için bakın tam burada dört tane bölgemiz var. altı çarpı altıda daha farklı, daha fazla bölgemiz oluyor. sekiz çarpı sekizde, dokuz çarpı dokuzda daha farklı, daha fazla bölgelerimiz olmaktadır. Ama dediğim gibi mantık hep aynı. Satır, sütun ve bölgeyi öğrendikten sonra artık Sudoku'nun kuralına geçebiliriz. Sudoku'nun kuralı, amacı verilen sayıları eğer bu dört çarpı dört ise bir, iki, üç, dört, beş çarpı beş ise birden beşe kadar olan sayılar, altı çarpı altı ise birden altıya kadar olan sayıları aynı satırda, sütunda ve bölgede olmayacak şekilde yerleştirmektedir. Oyunumuzun kuralı budur. Ee, hemen örnekler üzerinden anlatalım. Mesela ben buraya bir yazdım diyelim. Bakın şu kısma bir yazdım diyelim. bir yazdığım zaman artık ben bu satıra başka bir yazamam. Çünkü buranın biri bu, bitti artık. Ve bu sütuna da daha bir yazamam.
Bu sütunun biri ve bu satırın biri burada. Daha buraya bir yazamam. Peki buradaki boşluğa ne gelecek? Buradaki üç boşluğa. Eksik kalan sayılar gelecek. Nedir o eksik kalan sayılar? iki, üç, dört. Bunlardan herhangi bir biri gelecek. O da artık oyunun içerisindeki diğer sayıların konumuna göre değişir. Satırda örnek verelim. Ee, mesela buraya da diyelim ki üç geldi. Artık ben bu satıra üç yazamam. Bu satırın üçü burada. Ve aynı zamanda bu sütuna da üç yazamam. Çünkü bu sütunun üçü de burada. Mesela burada dört olsun. Yine aynı şekilde bakın buraya dört yazamam. Buraya da artık dört yazamam. Herhangi başka bir dört yazamam. Yani şurası dört olamaz. Burada dört olamaz. Gitti. Buralara dört giremez. Çünkü dördü burada. Ne gelecek? Eksik olan sayılar gelecek. Mesela buraya iki yazdım. Artık buraya şu kısma başka iki yazamam. Bu kısma da başka iki yazamam. Buranın ve buranın ikisi belli. Eksik olan diğer sayıları bulacağız. Örnekler üzerine devam edersek daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Örneğin bakın burada dört çarpı dörtlük bir sudoku örneğimiz var. dört, üç ve iki yazılmış. Bu durumda eksik olan sayım kaç benim bu satırda? birden dörde kadar olan sayıları yazacağım ya. iki var, üç var, dört var. Eksik olan sayım kaç? bir. Demek ki ben buraya bir yazacağım. Bu kesin zaten. Herhangi bir ihtimal yok. Burası bir. Alt kısma bakalım. Eksik olan sayıyı yazdım. üç var, dört var, bir var. Demek ki burada eksik olan sayım kaç? iki. Buraya da ne yazacağım ben? iki. Şuraya bakın. iki var, dört var, üç var. Eksik olan sayım kaç benim? bir. Demek ki ben de buraya bir yazacağım. Şimdi gelelim buraya. Bakın burası biraz daha farklı. Bu bölge için konuşalım. Ne demiştik? Aynı şekilde bölgelerde de e, aynı sayıları bir daha yazmayacağız demiştik. Şimdi bu bölgede ne var? bir var, iki var. Eksik olan sayılarım ne? üç ve dört. İşte ben buraya üç yazayım, buraya dört yazayım diyemem. Çünkü buraya da üç, üç buraya da gelebilir, buraya da gelebilir. dört buraya da gelebilir, buraya da gelebilir. Onu bulamadım. Çünkü iki ihtimal var. İki ihtimalin birini eleyemiyorum. Gelelim bu kısma bakalım. Bu bölgeye bakalım. Hatta bu sütuna bakalım. Bakın bu sütunda benim eksik olan sayılarım ne? bir ve iki. Şu hepsini silelim, karışmasın. Şuraya bakalım. Benim bu sütunda eksik olan sayılarım ne? bir ve iki. Şimdi buraya da bir yazabilirim, buraya da bir yazabilirim. Buraya da iki yazabilirim, buraya da iki yazabilirim. E nasıl eleyeceğim? İşte bakın buradaki satıra, satırdan eleyeceğim. Bakın bu satırda ne var? iki var. Demek ki ben buraya başka iki yazamam. Buraya iki yazamayacağıma göre geriye kalan sayım kaç? bir. Demek ki bir buraya gelecek. ikinin yeri neresi oldu artık? Burası. Bakın ikinin yeri belli oldu. ikiyi buldum. İşte bu şekilde e, eksik olan kutuları bularak Sudoku'muzu tamamlıyoruz. Hadi şimdi gelin çözümlü örneklerle Sudoku'nun mantığını iyice pekiştirelim.